Ömrüm boş hayale kandı gidiyor.
Doldurayım mı?
Peki şu tarafa şöyle de bir resmini alayım ben.
Kaldıralım da bu adam.
Yok kaldırma lan.
Hı.
Sen unuttun mu?
Mehmet Ali kaldırak mı kardeş? Şerefin var senin Mehmet Ali'm. Bunlar siktir.
Öyle verin öyle hiç Tamam.
Mehmet Ali'm. Hadi Mehmet Ali.
Kaldıralım hadi.
Bunlar siktir.
Bunlar mahvolmuş. Nasıl konuşuyorsun öyle bunlar?
Ne yapayım, niyetiniz yok gibi. Hareket amirim. Hadi bak.
Biz öyle ne rakı içenler gördük baba be.
Baba baba bu. Ben dördüncü içiyorum. Sen daha geri bırakıyorsun, geri bırakıyorsun, geri bırakıyorsun.
Sen de sakat gözü diye Merakım oğlum ben.
Zaten İzzet amına koyayım şeyi yudumlayacak oluyor ondan diyor nefes kere şerası gerisin geri gidiyor.
Serhat abi.
<laughs> Alamıyor abi adam.
Sen bir domal nasıl alındığını görürsün.
<laughs>
<laughs> Çek bakayım, bastım.
Balık var, büyük var. 6 kilo falan balığı var.
Ha.
Alırsanız satalım.
Yeter. Ne kadar?
6 kilo falan balığı varmış. Almak isteyen varsa.
Ne balığı?
Levrek.
Kaç para diyor?
Bilmiyorum ama. Sorar.
İzzet, İzzet,
Bunu koyma lan bana.
Soğuk soğuk su, soğuk su.
İzzet, İzzet. Hadi kardeşim İzzet'im. İzzet. Yani kardeşim benim.